Herkese merhabalar. Bu çalışmada yapmış olduğum Miuulflix uygulamasından bahsetmek istiyorum. Bu çalışmayı Amazon Bootcamp e, kapsamında geliştirmiş bulunmaktayım. Frontend tarafında React.js, backend tarafında Node.js kullanılmakta ve Machine Learning uygulamaları için Python'ı kullanmış bulunmaktayım. İlk başta giriş sayfamızı şu şekilde tasarlamış bulunmaktayım. Kullanıcı girişini bu sayfa üzerinden gerçekleştirmektedir. Ve basit geçiş efektleri ekleyerek biraz daha görsellik katmaya çalıştım bu noktada. Yine buralara ufak linkler ekleyerek yönlendirmeler yaptım. Kendi LinkedIn sayfama yönlendiriyorum burada. Burada yine <clears throat> kayıt sayfamız bulunmakta. Kullanıcı buradan ismini, e-mail adresini yazarak kaydını gerçekleştirebilir. Daha sonra şifreyi girip doğrulamasını yaptıktan sonra okudum, anladım, kabul ediyorumu tıklayarak kaydımızı gerçekleştiriyoruz. Daha sonra bizi buraya giriş ekranına tekrar atıyor. Daha demin kayıt olduğum e-mail adresini buraya giriyorum. Şifremi de girdikten sonra girişimi gerçekleştirmiş bulunuyorum. Bu noktada <clears throat> bize özel bir sayfa sunacak film izleme sayfamızda. Ee, o aşamaya geçmeden önce burada bir kategorimizi seçmemiz isteniyor. Burada ben bir film seçeceğim ve e, bu seçtiğim film üzerinden bana özelleştirilmiş e, filmler serisi getirerek özelleştirilmiş bir sayfa sunacak. Burada yine ufak geçiş efektleri ekleyerek biraz daha görsellik katmaya çalıştım. Ve e, her çeşit filmden konu olarak farklılık göstermesi bakımından çeşitli filmler koydum buraya. Örneğin Avengers filmini seçmek istiyor olalım. Avengers filmini seçtiğimde ben artık e, film izleme sayfasına yönlendirmiş bulunmakta. Ve bu noktada e, önerilen filmlerde görmekteyiz ki bize bu filme benzeyen filmleri göstermekte. Örneğin biz Avengers filmini seçmiştik. Bize önerilen iki bin on beş yapımı Avengers filmini gösteriyor. Daha sonra iki bin on altı yapımı Kaptan Amerika, Kaptan Amerika'nın iki bin on dört yapımı, iki bin sekiz Iron Man, Kaptan Amerika iki bin on bir. Gayet makul seçimler burada gözümüze çarpıyor. Ve burada ben e, bu görselleri A P I üzerinden çekiyorum film isimlerini vererek. E, filmlerin isimleri bulunmadığında burada default olarak bir görsel ataması yapıyor. Burada da Thor iki bin on bir yapımı Iron Man. Yine burada ise en fazla izlenen filmler bulunmakta. Yüzüklerin Efendisi, Harry Potter, <clears throat> Hızlı ve Öfkeli, Avengers, Star Wars gibi.
Yine burada da banner tarafımızda ise bu en çok izlenen filmin görseli gösterilmekte. Herhangi bir link eklemedim. Dilersek buraya bir link ekleyerek arka planına tıkladığımızda o sayfaya yönlendirebiliriz. Ve e, son olarak göstermek istediğim nokta, burada Authentication'ı JSON Web Token üzerinden yapıyorum. Bunları cookie'lerde saklıyorum. Buradan Applications kısmına geldiğimizde e, atamış olduğum Access Token burada gözükmekte. Ben buradan logout yaptığımda, yani çıkışımı gerçekleştirdiğimde benim cookie'mi temizlemiş oluyor ve çıkışımı gerçekleştirmiş oluyorum.